Tamam. <laughs> Çok sağ ol abi. Görüşürüz abi.
Ayağıma kar girdi.
Oo! Ananı satayım. Ananı satayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün Kahramanmaraş Yedikuyular Kayak Merkezi'ndeyiz. Bol aksiyonlu bir video olacak. Kayak merkezinin içine gireceğiz. Dağlara tırmanacağız.
Bu kadar.
İyi seyirler dilerim. Atlayın aslanlar.
Ben aslanları.
<laughs>
Nereden aşağı dalıyorsun ben?
İleriden.
Kayıtta mı?
Aynen. <laughs> Gidilmiyor la. <laughs> Buradan mı? Dal Yusuf, dal. Atla. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Yusuf. <laughs> Oha. <laughs> Girişe bak. Devam devam, buradan devam edelim. <laughs> Çok güzel indik be. Siz önümden devam edin. Az önce güvenlikten azar yedik. <laughs> Umarım bir şey yapmazlar. Gir gir oraya gir. <laughs> Batıyor ki. Yerler full buz. Frene basmakla basmamak arasında hiçbir fark yok. Lan durmuyor.
Sağa çekiyor bisiklet ha.
Sağcıdır belki.
Bas. <laughs> Şu kenarda bir duralım da.
A few moments later.
Bu içeceği seçmenizin amacı neydi?
<laughs>
Çok güzel gözüktü.
Çakma beni arkadaşlar. Evet, kahvaltımız da bu. Evet arkadaşlar, şimdi şuranın tepesine çıkacağız. Oradan geri böyle bir ineriz. Az önce güvenlikler bizi bir kovdu gibi oldu. <laughs> İnşallah bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bisikletleri bıraktık. Buradan <laughs> makinelerle kayacağız. Hadi 3 2 1 diye elinizi iyice tutun. İyi oturun. 3 2 1 bas. Oğlum geride kaldım.
Bilemedim.
Aha evet. Şu sırtıma giren karları.
Gene sırtına mı alsın?
<laughs> Hadi bak.
Kaydı açtın mı? Sonra darılmaca gücelmece olmaz.
Şu an açık. Aha. Tamamdır, olur. Bekle.
Oğlum bu gitmiyor ya.
Tamam.
Bekle.
3 2 başla.
Bekle dur.
<laughs> Güzel. Yusuf buraya gel. <laughs> Ay. Bas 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 bas. Tamam. Yusuf çık. Sağdayım. Oo, oğlum çok iyi.
Ananı satayım. Oraya nasıl döneceğim? Aha, lan lan. Ananı satayım.
Oğlum ben çok güzel düştüm.
Önden basın siz.
Gel.
Dur benim zincir atmış bir saniye.
Manyak niye sonuncu geldi benim arkamdan?
<laughs>
Nasıl düştüm? Lan baktım Esat sağlam gitti.
Çok güzel indik ama.
Yol şey sandım, normal sandım. Yüksek.
Ama var ya, frene basmadım, arkaya atıyorum direkt kaydırıyor.
Yok ya. Allah Allah. Ya.
Vay be. O şekilde yani. Hadi devam. Yusuf düz ilerle paşam. Lan bata bata gidelim de lastik de benim sarıyor hafif kapak. <laughs> Abo çok. Bisiklet sağa çekiyor çok fazla. Evet arkadaşlar. Ufak bir mola vereceğiz. Bisiklet de gitse artık. <laughs> Batıyor ya. Hemen orada bir atıştırırız bir şeyler. Ondan sonra devam ederiz.
2 hours later.
Gitmiyor gitmiyor. Hadi. Ayağını sen çok batırma. Az daha mı çıkayım? Tut. Tamam. Sen çık, ben çıkarım. İttirdim, haydi tamam.
Ben de kaldım.
<laughs> Tamam yatır yatır. Ay. Oğlum bu çok fazla kesiyor lan. Evet. Şimdi arkadaşlar, normalde yasak olan ve biz az önce plastik poşetlerle bile kaydığımızda kesin, hayır o adamlar dedi de şöyle ilk başta sorduk ya, sormadık da plastik poşetlerle kaydık.
Sorduk.
Belki onu da videoya koyarım.
<laughs>
Plastikli poşetlerle kaydığımızda bununla kaymayın dediler. Bir tane kızaklı adam abi bununla kayabilir miyiz dedik. Keyfince kay dedi. Şimdi ver etkiyi.
Gör yet.
Ver yetkiyi, gör etkiyi. Aynen.
Efendim.
Şimdi şu adamların o tarafından basacağız. İnşallah.
Sen ön teker kayarsan çıkarsın ha.
Yok, o ön teker kaymasında sıkıntı yok da. Kanka soldan gelecek. Adam bizi görmesin, gel gel.
Ha, buradan görmüyor.
Görüyor görüyor, kafası var. Evet geldik. Adam orada duruyor. Şuradan başlayıp
Kayıtta mıyım ben?
sen kayıttasın. Ortaya açmış adam. Adam ortaya açmış.
Buradan yapıştırıyor.
Aynen. Bekle bir saniye. Senin kaydı da açalım da. Şu adam da insin.
Adam inerken basar, yandan solu yap.
Şu kırmızı adamlar güvenlik. Orada yaklaşık aşağıda 3 tane var. Tutarlarsa biteriz. Vites ayarı yapayım da ben dur. Heh.
Birden basarsan heyecan yapıyor.
Sessiz sessiz. Sessiz ol. Tamam. Getir bakayım kayıtta mı?
Kırmızı yanıyor.
Tamam, kayıtta. Arkadaşlar. Sessiz ol, sessiz. Bekle. Evet. Kask ayarı. Kar motorcu geliyor. Hadi. Bekle Yusuf. Dümdüz bas. 3, 2.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Oo! Ananı satayım. Bas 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 bas. Güvenlikçi uyarıyor. Soldan geç. Benim bisiklet yetmiyor. Tamam. Bas bas. Bas çık. Ah tamam, çıktık. Oh. Neyse.
Kapanış saatlerine denk geldiğimizden çok bir şey olmadı. Yoksa acımazlardı. Neyse çok şükür çıktık. Ama ellerim acayip bir şekilde donuyor. Şimdi içeride bir kar eldiveni vardı. Onu bir giyeyim de bekle eldivenin içine. Çünkü buradan yaklaşık 20 kilometre full yokuş aşağı virajlı şehire döneceğiz. Ondan dolayı bir tık şey yapalım. Nasıldı?
Çok iyiydi.
<laughs> Güzel aga. Sen ne takıyorsun? Fena kaçtık. Adam bağıra bağıra anons çekti bu arada.
Ne dedi sen duydun mu?
Hayır. Rüzgardan duymuyor ki. Neyse şu eldiveni giyeyim de.
Hipotermi geçirmem herhalde abi.
<laughs> İnşallah benim yüzde de bandana yok. Hadi basalım.
Şu an bacağımın üstü full yanıyor. Ayağım uyuştu artık sonuçta.
Bekle şu kaskı bir düzelteyim.
Esas hiç durma ayak mümkünse.
Durmayak durmayak. Zorunlu olmadığımız sürece durmayak.
Aynen.
Arkadaşlar yaklaşık 20 kilometre boyunca sadece iniş yapacağız. Sadece hiç çıkış yok bu yolda. Ondan dolayı güneş karşımızda. Yani eğer güneş fazla gelip de videoyu bozarsa kusura bakmayın. Ve ayrıca aynı zamanda
Konuş artık. 3.5-37 alacağım. Nerede bulabilirim?
rüzgar da aynı şekilde bozarsa yine kusura bakmayın. İyi seyirler. Olur satayım. Beni geç. Rüzgarına girelim. Aha çok. Olur satayım. Olur. Olur. Arkadaşlar gidon çok şey oluyor. Hani fazla hızlı indiğimizden dolayı gidon yeri çok tutuyor baksana. Virajda frene basarsan düşersin. Kolay gelsin. Ama az önce harbiden bariyere giriyor. Bakın şöyle göstereyim. Tank vuruyor direkt direkt. En ufak bir şey. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Elimde frenden kayabilir. Onlar çok fazla teker yapmayacağım bu videoda. Zaten tekerden indirdiğimde tank slipper diyor.
Bas. Buz var, buz. Oh. Çok soğuk, hipotermi geçireceğim. Burası çok dik bir dönüş vardı bir anda. Keskin yani. Önüme geç, önüme. Buzlara dikkat edin, buzlara. Atar sonra.
Lan yapma.
Çok buz var. Buzlara çok dikkat et abi, çok fena atar ha.
Çok güzel lan.
Oy. Aa! Arabaya. Oğlum bu arada gizli buzlanma gibi lan her yer. Frenlerim tutmuyor, fren donmuş. Maşa donuk. Allah'ım sen bizi koru. Fren tutmuyor lan benim. Kamera açılsa. Bas bas. Ho! Ananı satayım. Oğlum. Ölüyordum. <laughs> İnşallah az önceki yeri kaydetmiştir. Ya baba relax kalacaksın.
Çok maner yapma. Amına.
Döner miyiz? İnşallah. Dönemedim. <laughs> Buz yoksa sıkıntı yok.
Aslak bostak yürü yürü.
Yürü yürü. Çapraz çapraz yürü yürü.
Arada frene basayım da yavaş gel. Dönüş keskin. Sollayak mı bunu? Geç solla. Sağdayım. <laughs> Çok güzel. Yavaş. Hop. Sen bas. Bas bas. <laughs> Aslanım ya. Lan Yusuf. Arkana bak Yusuf. Aa. Sapla. <laughs> Sağa geç. Sağa gel. Sağa Yusuf. Yusuf sağa gel. Yavaşla biraz da bunlar geçsin, yavaşla. Yavaşla öleceğiz yoksa. Yavaşla, bunlar geçsin biraz.
Ne oldu?
Bunlarla birlikte gitmeyelim, arabalarla. Arabalar biraz gitsin. Ya da basalım biz onlara geçelim. Dur demedim ama. Durak mı 2 dakika?
Dur.
Dur dur Yusuf dur.
Hem şeyler sor.
Onları satayım. Diske bak, diske bak.
Ne?
Ananın. Oha. Kameraya dokunsana bir.
Ne?
Kameraya dokunsana bir. Şuna baksana, diske bak, diske.
Oha, rainbow.
Renk.
Elimizi ısıtak.
Hani bakayım.
<laughs> Oğlum disk disk.
Neresi olmuş?
Duman çıkıyor lan elimde.
Duman çıkıyor. Ananı satayım. Oğlum eldiven yapışıyor.
He, fark ettim.
<laughs> Hadi gayet başladı. Benim yerim çok az kaldı. Ona göre olabildiğince hızlı inelim.
Sen çok sakat giriyorsun.
Ha?
Dikkat et.
Tamam. Telefondan bir bakacağım. Hızlanmayın çok. Ama telefona dokunamıyorum ki.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
<laughs> Viraj keskin, yavaş gel. Oğlum viraj bayağı keskin lan. Çocuk mu var? Geçme geçme Yusuf. Benim fren tutuyor mu? Tamam. Aa! Çok korkutucu, fren tutmuyor. <laughs> Merhaba. <laughs> Adam ya. Hadi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
You make me this, bring me up, bring me down. Play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo Beat makes me this, brings me up, brings me down. Play it sweet, make me move like a freak.